Çok özledim seni be annem. Sensiz yaşamak çok ağır geliyor omuzlarıma artık annem. Çok erken bıraktın gittin bizi. Sen gideli tam 4 yıl oldu. Dile kolay be annem. Tam 4 yıl. Henüz 16 yaşındaydım. Gençliğimin baharındaydım. Ben senin yokluğuna kaldıramıyorum artık annem. Gelsen artık annem. Sen de özlemedin mi bizi? Sen de özlemedin mi yavrularını annem? Annem, hani benim asker olmamı çok isterdin ya sen. Bak işte, oğlun asker oldu annem. Üzülme, iyiyiz biz. Merak etme sen bizi. Sen mezarında rahat uyu annem. Kimseye bir kötülük yapmıyorum ben. Herkese yardım ediyorum aynı öğrettiğin gibi. Abilerim, kardeşim, babam diye merak etme annem sen. Mürvetimi görmeni çok isterdim annem. Ama merak etme annem. Gelinini getireceğim mezarına. Biliyor musun annem? Gelininin gözleri de tıpkı sana benziyor annem. Keşke sen de olsaydın annem. Ama hayat işte annem. Kimini güldürüyor, kimini ise ağlatıyor. Anneciğim, canım anneciğim. Yanına gelmeyi çok istedim. Ama bir türlü olmadı be annem. Kefen sana hiç yakışmadı be annem. Keşke şimdi tekrardan gelsen, bana bağırsan, kızsan, dövsen beni. Ben sana hiç kızmam annem. Dayanamıyorum annem yokluğuna artık dayanamıyorum ben. Bu minik kalbim dayanmıyor annem. Annem, rüyalarıma gel artık. Niye gelmiyorsun annem? Her gün dua ediyorum rüyalarıma gel diye. Kızgın mısın yoksa bana annem? Annem rüyama gel ne olur. Hayalden de olsa göreyim o melek yüzünü. Annelerinizi üzmeyin. Onlara kızmayın. Anneler hep yavrularının iyiliği için onlara kızarlar. Annelerinize saygıda kusur etmeyin. Çok sevin annenizi. Yoksa her şey için çok geç olabilir.